Yok diye sokak hayvanı gelirse de direkt hastaneye gönderiyor diyor.
Tamam.
Orada iyileşsin.
Ücret almadığı için zaten. Zaten
Tamam işte ücret almadığı için reklam oluyor. Televizyona çıkıyor.
Reklama girdi, reklama girdi.
zaten adam reklam yapabilmek için ücret almıyor. Ücret alsa zaten de direkt reklam.
İkisi de yasak. Ücret almaması da yasak, reklam yapması da yasak.
Ücret almaması kamu yararına.
Dinimize uygun.
Kamu yararına.
Yani verin, verin, verin görmeyin. Hayırlar gizli olacak. Yaptığında olacak.
Aynen öyle.
Ama şimdi bir taraftan da teşvik etme yönünden düşünürsek, yani teşvik etmek yönünden o da güzel.
Tabii teşvik ediyor. Hem de adam bu sefer geliyor orada bedava yapıyorlar, sen niye yap? Gel.
Okudum okudum bitirdim.
Neydi ya?
Artık.
Bu biz yazmış.
Aha dolbayım abi ya. Orası hayatım
dört yüz lira.
Bunu şöyle çektiğimiz bıraksın, her şeyi yapsın var. Vallahi gitsek ikimiz alacağız.
İyileşti değil mi?
Hüseyin, ne zaman gelecek o tarafa?
İyileşti mi?
İyileş, iyileşti de.
Sahipsiz yazıyor. Olanın belirlediği tarife var. Orada sahip sahipsizi yazmaz. Tamam. Tarifede ne yazıyorsa ona göre.
Yani ilaç olur anlarsın.
Uygulamıyor.
Ya. Mesela ilaç verdim. Yanında adama ilaç verirsin, bedava verirsin, ona bir şey diyemem. Ama mesela uygulayamazsın.
İlacı verirsin ama uygulamaya
Ya Denizli'de pet klinikler sokak hayvanlarını yarı fiyattan yapıyor. Ne yaparsa yapsınlar genelde.
Yapar.
yapamam.
Ya, yapıyor.
Ya yapar ama birisi şikayet etmez.
O, hayır o da biliyor.
Yani ilaçta sıkıntı olmaz. İlaçla, ilaçla
Ha ilacı gösteriyordur. Bak şöyle yapar. Mesela muayene diyelim yüz ya. Muayene yüzden yazar. İlaçla yüz ya. İlacı elliden yazar. Orta dengede yapar.
Bilemem ama yarı fiyattan yapıldığını biliyorum. Ama sadece bir klinik yapmıyor ki bunu. Diğer bütün klinikler yapıyor bunu.
Ya orada benimsemezsin o zaman. O da olabilir.
Yani bütün klinik, kaç tane klinik var Denizli merkezde? yüz otuz tane.
Evet arkadaşlar, dün göstermiş olduğum tosbağayı bugün ziyarete geldik. Gördüğünüz gibi gayet şey bir durumda. İki tane kafası var, dört tane bacağı var. Normal bir tosbağa gibi ama iki tane kafası. Tabi. Zarar vermeden koyuyoruz tekrar yerine.